Yoksa elinizde bir kitap mı sizi böyle yanlış yönlendiriyor? Ders yapıyorsunuz da elinizde Yaradan'dan size bir kitap gelmiş de böyle bir hüküm, böyle bir buyruk elinizde var, böyle bir vaat elinizde var. İnne lekum fihi lema tehayyerun. Size o kitapta ne isterseniz, neyi arzu ederseniz vaat edildiği, verileceğine dair bir hükümden mi söz ediyorsunuz? Em lekum kitabun fihi tedrusun. Bu 37. ayette her ne kadar muhataplarına Cenab-ı Hak menfi bir manada yoksa bir kitabınız mı var? Size her şeyin, istediğiniz her şeyin verileceğini vaat eden, bunu hükme bağlamış ve siz de onu ders edip durduğunuz ifadesi bir yanı itibariyle böyle ağır bir ironiyi ve yergiyi içerirken diğer yanı itibariyle de bize şunları öğretiyor. Demek ki bir kitabı olursa o kitap ders yapılır. O kitap işlenir, incelenir ve birlikte yapılır. Tedrusun, onu ders yapıyorsunuz. Kitap sadece okunmaz, ders yapılır. Ders yapmanın okunmaktan farklı boyutları vardır. Ders yapmanın içerisinde algı açıktır, düşünceye veri toplanır ve bunlar karşılıklı değerlendirilir. Sonuçları birlikte tartışılır ve devam eden bir süreçtir. Bir kerecik defaten olmaz. O sebeple Allah Azze ve Celle وَمَا آتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا وَمَا أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ مِنْ نَذِيرٍ. Onlara ders yaptıkları bir kitap vermedik ve senden önce de onlara bir uyarıcı göndermedik. Demek ki verdiği kitap ders yapılmak içindir. وَمَا آتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا, ders yaptıkları bir kitap. Yine orada da ifade çoğuldur, tekil değildir. Yani kişinin tek başına ders yapmasının değil, insanların, toplulukların bir arada ders yapmasından bahsediyoruz. Yine Allah Azze ve Celle başka bir ayette وَلَكِنْ كُونُوا رَبَّانِيِّينَ بِمَا كُنْتُمْ تُعَلِّمُونَ الْكِتَابَ وَبِمَا كُنْتُمْ تَدْرُسُونَ. Sizler Rabbaniler olun. Rabbe boyun eğmiş, onunla irtibatı kurmuş, ona kulluk eden ve yaşamında onu hep önceleyen Rabbaniler. Bunu nasıl sağlayacak? Yaşamına bu takvayı nasıl iz düşürecek? Bima kuntum tuallimûnel kitâbe, kitabı öğretmeniz, ve bima kuntum tedrusun.
Ve kitabı ders yapmanız neticesinde ve kitabı ders yapmanız dolayısıyla gördüğünüz gibi burada da çoğuldur ve burada da Allah Azze ve Celle kullarının kendilerine kitap verdiği kimselerin Rabbaniler olmalarını kitabı ders yapmaya bağlamış, kitabı ders yapmakla ilişkilendirmiştir. Yine başka bir ayette Estaizu billah فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ, sonra başka bir topluluk geldi ki وَرِثُوا الْكِتَابَ, onlar kitaba varis oldular. يَأْخُذُونَ عَرَضَ هَذَا الْأَدْنَى, bu düşük, bu değersiz dünyanın metaından alıp وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا, sonra da diyorlar ki biz affedileceğiz nasıl olsa. أَلَمْ يُؤْخَذْ عَلَيْهِمْ مِيثَاقُ الْكِتَابِ أَنْ لَا يَقُولُوا عَلَى اللّٰهِ إِلَّا الْحَقِّ. Kendilerinden kitabın misakı alınmamış mıydı? Allah'a karşı haktan gayrısını söylememek üzere. Demek ki kitabın misakı, kitaba karşılık Allah Azze ve Celle'nin kullarına yüklediği sorumluluk, Allah'a karşı haktan gayrısını söylememek وَدَرَسُوا مَا فِيهِ, ve onu ders yapmak ve onu işlemek, değerlendirmek, dersini görmek. وَدَرَسُوا مَا فِيهِ وَالدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Ahiret yurdu ise sakınanlar için elbette daha hayırlıdır. Akletmez misiniz? وَالَّذ۪ينَ devamında وَالَّذ۪ينَ يُمَسِّكُونَ بِالْكِتَابِ, kitabı sıkıca tutunanlar, kitaba sıkıca tutunanlar وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ, ve namazı ikame edenler. اِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُصْلِحِينَ. Biz ıslah edenlerin karşılığını, ecrini, mükafatını zayi etmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi okuduğum, sanıyorum bunun haricinde bir iki tane daha ayet olabilir, aynı kelimeyi ihtiva eden. Bu ayetlerde Allah Azze ve Celle kitapla alakalı olarak kitabı ders yapmak, kitabı bu anlamda işlemek ve değerlendirmekten söz ediyor. Ve bunları çoğul ifadelerle birlikte bir arada yapan kimseleri önümüze tasvir ediyor. Sadece bir tek yerde müşriklerin bu belli ki bunu ders yapmış, çalışmış diye suçladıkları, başka birinden dersini almış diye suçladıkları yerde وَلْيَقُولُوا دَرَسْتَ, onlar varsın sen bunu çalışmışsın desinler. Halbuki Allah Azze ve Celle bunları sana vahyediyor dediği ayette Allah Azze ve Celle onların dilinden onların suçlamalarını Hz. Resul'e tekil, yani darasta, sen dersini yaptın diye bir tek orada tekil olarak geçer. Diğer yerlerin tümünde derase fiili, ders yapmak çoğul halde, Bir arada ve birlikte yapılan bir eylem olarak önümüze konmaktadır.